Merhaba.
Merhabalar, buyurun.
E, telefoncu mu?
Ee, evet, telefoncu burası. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi böyle bir telefon var.
Tamam.
E, ben bunu şifre unuttum.
Ekran şifresini mi unuttun?
E, e, Evet, ekran şifresi.
Tamam, tamam.
E, ben hatırlıyor eski şifre o onu söylesem olur mu?
Eski şifre olmaz. Yeni şifre ne yaptıysan onu girmek zorundasın.
Ya ben 42 alt tire Azrail gel beni al 44 yapmıştım. O açılmıyor ya.
Yani büyük ihtimal orada bir karışıklık yapmış olabilirsin. Azrail Mazrail arasına girmişsin, sıkıntı olmuş olabilir.
Ya benim 42 alt tire Azrail
Modeli ne telefonun?
e, şey hmm, ha, iPhone 14 Pro Max.
Kaç Pro Max?
14.
Hal 14?
Hay iPhone a, iPhone 14.
14 Pro Max'tir herhalde siz diyorsunuz.
O o o yes.
O büyük kocaman olan var ya büyük böyle büyük ekran.
Böyle elime sığmıyor büyük.
Çok büyük. O büyük ihtimalle elinize sığmadığı için şifreleri yanlış tuşlamışsınızdır.
E, peki şimdi mesela ben e, ve, a, iPhone e, a, Azrail gel beni al 42.
Hoca Hüsnü'yüm gel beni al.
Hatırladım.
Evet. Evet. Onu dersen olur ama çok büyük olduğu için olmuyor. Biraz daha küçüğünü almanız lazım. 14 Pro olur mesela. Tam elinize uymaz.